Bu oda Atatürk'ün 1917'den itibaren Dolmabahçe Sarayı'nda kalacağı sürece kadar İstanbul ziyaretlerinde konakladığı oda. Atatürk bu odayı stratejik konumlarından dolayı tercih ediyor. Otelimizin bu odası hem Pera'ya hem de Haliç tarafına bakıyor. Bu odamız aynı zamanda bağlantılı bir oda. Hem yaveri orada konaklayabilsin diye hem de Atatürk burada İngilizler işgali altındayken İstanbul bu oteli kullanıyorlarmış çok fazla. Bundan dolayı Atatürk burayı çok casusluk için kullanmış. Herhangi bir suikast durumunda da yaverinin kaldığı odadan kaçabilmek için merdivenlere de çok yakın bu oda. Ondan dolayı bu odayı tercih ediyor. Odamız Atatürk'ün çok sevdiği şafak doğumu, gün doğumu rengiyle donatılmış. Odamızda koltuklarımız var. Bu koltuklar Atatürk'ün aslında askeri rütbeye göre düzenlediği koltuklar. Zamanında Hint mihracesi Atatürk'e bir toplantı davetinde bulunuyor. Atatürk bunu kabul ettiği için de ona 2 adet seccade gönderiyor hediye olarak. Ama biz bu halıları seccade olarak kabul etmiyoruz. Halı olarak kabul ediyoruz. Çünkü bu halılar çok büyük seccade olabilmek için ve hayvan figürleri barındırıyor. Bu halılarda bir tanesini biz şöyle yorumluyoruz. Saat 9'u 7 geçiyor halıda. 10 adet şamdan var ama yanmıyor. Sadece Kasım'da açan Kasımpatı çiçekleri var. Bundan dolayı biz bu halının aslında 10 Kasım 1938'e saat 9'u 7 geçeye aslında saat 9'u 7 geçeye dair yapılmış olduğunu düşünüyoruz. Bu halının da aslında mistik olayı Atatürk'ün ölmeden 8 yıl önce ona hediye edilmesi. Daha sonrasında Yunanistan Başbakanı'nın aslında Atatürk'ün Nobel Barış Ödülü almasına dair bir önerisi yer alıyor odamızda. Yunanistan'la alakalı beraber yazıştıkları dostluk yazışmaları var.
Atatürk'ün ölmeden bir 15-20 gün önce Güneş Dil Teorisi'ne göre Türkçenin aslında ilk dillerin arasında yer aldığını dayattığı bir tezi var. Ama vefat ettiği için kendisi bunu tamamlayamıyor. New York Times gazetesinde kapak olduğu fotoğrafı var. Otelimizde ayrı çekilen bir fotoğrafı var Atatürk'ün burada.
Göz göze geldiğin an böyle bakıyorsun, o sana gerçekten kızıyormuş.